Sen Halil.
Evet, kaçak Halil.
Evimde ne arıyorsun?
Kaybolan kızımı arıyorum.
Ara bul ulan. Sen babasın ya.
Kızım nerede Celal?
Ne bileyim ben kızın nerede?
Ulan kazık kadar adamsın. Hala yalandan vazgeçmedin. Seni çok iyi tanırım.
Bana mı söylüyorsun?
Evet, sana söylüyorum. Küçük çocukları kullanan ağaların en kaypağı.
Kendine gel lan. Alırım ayağımın altına.
Dene istersen ha. Bu sefer karşında ezeceğin zavallı Halil yok. Bütün polislerin aradığı bir cani var. Yani ölmüş bir adam. Bir ceset daha artık hesabı bozmaz Celal Ağa.
Vay cesur Halil vay. Öyle oldu demek ha?
Evet.
Ama haklısın. Öcü Halil. Sen bitmişsin artık.
Sen de bitme o zaman. Kızımı getir. Bir saat sonra onu kahveden alacağım. Tamam mı? Hı? Sakın deneme. Sakın deneme. Sakın deneme.
Ulan! Ulan Halil! Kaçma lan! Buraya gel! Kaçma!